Umut'a bak baba.
<laughs> Ne olmuş ona ya öyle?
Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Sese doğru. <laughs> Neredeyim ben? Sese doğru. Gelin çocuklar. Gelin gençler. Nereye gidiyorsun oğlum? Çok zor ayarladım buraları ben. Çok zor ayarladım. Sevgili gençler, sevgili çocuklar, sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Egemen Kaan burada, kankisi Umut burada ve ben buradayım. 3 kişi party panic oynayacağız. Ama üzerimize gördüğünüz gibi çok şirin, mazlum tişörtlerimiz var hepimizde.
Aynı.
Allah!
<laughs> Bu arada Salı günü 19 Ocak Salı günü sesegelstore.com açıklamada linki vardır. Orada bu tişörtlerimiz, mazlum tişörtlerimizle Tantuni Spor'umuzun ürünleriyle beraber satışta olacak. Onun da bilgisini vermiş olayım. Çok güzel değil mi ya? Çok eğlenceli.
Nasıl taklıyorduk unuttum.
Pekala, party panic oynayacağız. Siz oraya oturdunuz. Ben nereye oturacağım? Sese doğru. <laughs> Bak bak gözlüğüme bak bak. Yo yo. Baby shark tü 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 tü, baby shark tü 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 tü, baby shark. Ne oldu oğlum? Ha? En sevdiğin şarkı senin bu değil miydi? Değil miydi? Yanlış mı hatırlıyorum ben?
Benim.
Pekala tamam. Şimdi sevgili gençler, sevgili çocuklar, ben hazırım. Hemen şuradan hazır diyorum. Umut daha önce oynamamış olabilir. Oynamadın değil mi sen daha önce?
Umut hazır de.
Ben de oturdum. Yerimi aldım. Ya dedeye vurmaya utanmıyor musunuz? Ben sizin dedenizim, dedeniz. Öp dedenin elini çabuk. Ay bayılacağım. Ay.
Kırmızı olan benim. Kırmızı olan benim.
<laughs> Tamam, hazırı verdim ve salla kafaya. İtfaiyeciler.
Allah.
Burada mümkün olduğunca suyun altında kalmaya çalışacaksınız, tamam mı?
Ya biliyorum ben bunu biliyorum.
Hadi bakalım o zaman.
Suyun altına gel. Hayır ben.
Oh oh, banyoda yapmamıştım.
İstersen benim puanıma bak. İstersen puanıma bak.
Duşta almamıştım kaç zamandır. Şöyle yapayım da mikroplarım bir gitsin. Hoppala cuppala. Hoppa, kusura bakmayın. Bu oyun böyle. Bu oyun böyle bir oyun.
Abi.
Birbirinize vurabilirsiniz. Oradaki o yeşil üstteki Y yazan düğmeyle vurabilirsiniz. Aa, bana vurmuşlar bile. Ben kimi anlatıyorum?
Ben vurdum.
Sen mi vurdun? Seni gidi seni. Seni gidi seni.
Sen bana pardon.
Ben kaç pointim? 825 pointim ben.
Ne vurmak yok. O zaman
Var var. Herkes birbirine vurabilir. Of ben bir sürü oh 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 oh.
bin olmalı
Oh,
Ama ben
gerek.
abdestimi de aldım.
böyle.
Ya yine olamadım ya.
Ve kazanan sesegel oluyor.
Yine olamadım ya.
Dede karakterim.
Ya yine mi?
Ve 1000 point alıyorum.
Ben bunu nasıl saklanacağını bilmiyorum.
Ben mavi olanım. Mor olan Egemen Kaan ve kırmızı
Egemen sen takla.
A'ya basılı tut.
olan sevgili Umut.
A'ya basılı.
Hayatta kal. O ben hemen hayalet olup sizi.
Hemen bana gidiyor.
Bak şimdi bak ben ne yapacağım bak şimdi.
Hep de benim peşimde.
Aa, ben neredeyim? Ben ölmüşüm. Hop yedim yedim. Gel buraya kırmızı, gel buraya.
Ben de öldüm.
Gel buraya. Ham yapacağım seni. Ham yapacağım. Hop gitti güle güle. En yüksek <laughs> puan ben aldım.
Hayalet nasıl?
Bakın böyle sırıtıyorum.
Ama direkt bana gitti. Direkt bana gitti ama.
Böyle sırıtıyorum.
Egemen.
Her hayalet bana gidiyor.
Evet oğlum bu. Gerçek hayatta zaten hayal ettiği bir şey yoktur. 5000 olan kazanacak bu arada.
Her şey benim peşime girmesi hile bir de.
Evet oğlum, hileci bir hayalete denk geldin. Yapacak bir şey yok. Aa, sağa basarsanız sağdaki düğmeye sağ tarafa atar, kapıları tutturacaksınız burada böyle. Tamam mı?
Kapıları mı sadece?
He, böyle atınca kapıya gidiyoruz kendi.
Ama bu en küçük bir oyun.
Evet oğlum, o çok gıcık ya. Kaç zamandır çıkmıyordu bu. Bak buna basarsan sağdakini atıyor. Bak sağdaki kapıya, şuradakine basarsan soldakini atıyor.
Daha ben sıfırım ha.
Ben dedeyim. Dede geldi sizlere. Hediye dağıtıyor dede. Pepe'nin dedesi. Ah dur. Aa, basamadım. Yanlış. Ama en yüksek puan bende. Burada tam kapının oraya birazcık önünden ama.
Bu çok küçük bir bölüm.
Evet oğlum, çok gıcık denk geldi. Yapacak bir şey yok baba.
Ben atamıyorum.
Yapacak bir şey yok. Sağdaki tuşa basarsanız sağdakini, soldaki tuşa basarsanız sol taraftakini atıyor işte bak. Mesela şu sağdaki buna basarsan sağa atıyor, buna basarsan sola atıyor. Ben kazandım, bana ne? Oyunu öğretiyorum burada. Ve ben kaç puan oldum?
Yani bu kadar da en az bana.
2092. Bakın hop güle güle. Ne oldu? Ha, üzüldünüz mü? Üzüldünüz mü çocuklar? Ha, öndeyim diye canınız mı sıkılıyor?
Egemen.
Kusura bakmayın. Oyunlarda böyle ben yani size böyle ne bileyim aman önden gitsinler, aman avans vereyim falan yok. Yok, bende öyle şeyler yok. Hadi bakalım basın. Ha, burada şunların üstünden
Lazım
<laughs> Bu en sevdiğim.
zıplayacaksınız. Zombi
Oh yeah.
olan üzerine zıplayın.
Zombi mu?
Ha, onların üzerine zıplarsanız puan veriyor onu.
Ben zaten en iyisiyim bunda.
Ben I am the pro. I am the king, the king, the king, the king. Aa, ben niye azıcık puanım? Siz ne ara o kadar gittiniz?
En çok puan bende var.
No. Dur, benim size bir hile yapmam lazım.
En çok puan bende var.
Size en sevdiğiniz şarkıyı söyleyeceğim ben.
Hayır.
Baby shark düt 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 düt.
O bana hiçbir şey yapmaz.
Yapmaz mı?
Konsantrasyonumuzu
Konsantrasyon. Bozacağım konsantrasyonunuzu. Öbürü neydi? Baby finger, baby finger, where are you?
ya kulaklarım.
Kazanan
O bana hiçbir şey yapmazdı,
Aferin.
Egemen
Aferin
biliyorum.
Kaan.
Egemen, aferin.
Bana karşı bile <laughs> eli boşta kaldı. <laughs> Ay onlar film ya. O yetişmişler bana.
Kırgan.
Ben niye gülüyorum, eğleniyorum ya. Ben burada artistlik yapıyordum. Avans vermem ben size diye. Bakalım neler olacak. Tekrar hatırlatıyorum. Sizlerden beğeni rekoru bekliyorum.
Aferin.
Burada herkes birbirine vurabilir. Şu tuşlarla vurabiliyorsun, tamam mı, yaklaşık.
<laughs> Direkt babama gittim.
Ama ben size anlatıyordum. Bu arada boks eldivenlerinden de kaçın. Onlar insana... Ay ben hiç sıfır puanım. No. Tamam, siz konuşun biraz da, ben konuşmuyorum.
Ben 200 puanım, 200.
Nereye gitsem oraya geliyor.
Aa, kalk kalk kalksana dede. Kalksana dede. Kalk. Hayır, üçümüzü birden vurdu. <laughs>
Nereye gitsem oraya gidiyor.
Onun olmadığı yerlere git oğlum. Yine ve Umut kazanıyor bu turu da. Alkışlarımız Umut için oluyor. Ne? Bir şeyler fokur diyor. Aa, burada yerler titredikçe başka yerlerin üzerine gideceksiniz. Tamam, yerler titrerse kaçın.
Bunu da biliyorum.
Kaçın titrerse. Ben güzel yerde duruyorum. Dedeyim ben dede.
İnşallah düşersin.
Dedeyim ben. Ben düşmem. Ben birinci olacağım burada.
Benim olduğum yerde hiçbir şey olmuyor.
Bak. Ha, titreyecek biraz sonra. Dede gibi titreyecek. Bak ben hem bu tarafa hem bu tarafa. Ne oldu bana? Bir dakika. Ay top.
Aa, kırmızı saldırı.
Birisi kırmızı. Kırmızı. Hayır ben düşüyorum.
<laughs>
Düşüyorum. Aa, yandım. Yandım anam, yandım anam.
Yandım anam. Yandım ben ya. Dedi. Aa, ben geri geldim yukarı.
Ya ben de yandım.
<laughs> Yukarı geri geldim ama
Egemen.
Yay!
kazanan Egemen Kaan oluyor.
<laughs>
Bu da Egemen Kaan daha güzel oynadı. Bakalım kaç point olmuşuz. Ben 3100.
Oo.
2874 Egemen Bey. Puanlar birbirine çok yakın.
2000 tane kalmış Hasan abinin kazanmasına.
Evet ve alacağım. Burada hayaletleri vur var. Burada nasıl biliyor musunuz? Hedefler çıkıyor. Yön tuşuyla oraya gidip böyle şu X'e basacaksınız şuna, tamam mı? Bak şuna gösteriyorum. Şuna. Hadi bakalım bas oğlum. Bakalım kim alacak? Kazanamayacaksın. Ben kazanacağım.
Sen kaybedeceksin, ben kazanacağım.
<laughs> Ne diyorsun?
Aa, ben bunu biliyorum.
Ben burada çok iyiyim oğlum ben.
Ben hep ateş etmeliyim sadece.
Baba. Oha, birisi alev almış. Ben nasıl? Ben de alev aldım.
Ben de alev aldım.
Çekilin. Çekilin.
Ben de alev aldım.
Hop ben vuracağım onu. Hayaletler.
Bana hiç gelmiyor.
Abi ben duymuyorum.
Ben de ateş aldım.
Çünkü kulaklığı takmadınız. Kulaklık bende. Aa, ben de ateş aldım. Çekilin. Hayır, en çok puan olan benim. Bir sürü puanlar aldım ben. Nerede? Nerede? Şurada. O benim. O benim.
Ateş de aldım.
Yay, ben aldım ya.
Hızlı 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 hızlı. No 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 kaç. Aa, ben nasıl 460'ım? Ben nasıl 460'ım?
Ben herkesi geçiyorum.
Hayalet ver. Hayalet bana versene hayalet. No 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 no.
Ben kırmızıyım bir de arkadaşlar. Beni Hasan görmemiş olabilir.
No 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 no. Al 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 şunu da al.
Ben binim, ben binim, binim.
No. 590 mı? Sen 1000 yaptın, full yapmışsın. Egemen Kaan kazanıyor yine.
Ben de 770 yaptım.
Ya ben çok düşük aldım burada. Benim en iyi olduğum yerde burası ya. Gıcıklar sizi.
Ben herkesi geçtim, baksana.
Gıcık mısınız siz? Gıcık mısınız?
Oh yeah.
Evet, 3800.
Egemen.
No. 5000 olan kazanacak. Al sana o zaman. O zaman al sana o zaman. Bakın bayılayım mı? Bak. Bak. Dedeyim ben. Ah başım dönüyor. Başım dönüyor. Ya bir bayılmama izin vermiyorlar ki. Tamam basın o zaman. Çığ. Burada sürekli çığdan böyle aşağı aşağı kaçmaya çalışacaksınız. Tam yön tuşu sadece.
Aa, ben bunu biliyorum.
Haydi bakalım. Allah Allah Allah. Çekilin önümden.
Ben bunun en iyisiyim. Ben direkt en aşağıya iniyorum.
Hayır, burada beni göremiyorum.
Baksana, gördün mü?
Ha ben niye zıpladım? Dede niye zıpladı dede?
Ben kendimi birine göremiyorum. Nerede o?
<laughs> Görünme, ben niye kafayı kaldırıyorsak böyle? Çekilin lan, ben niye en arkada? Şu taraf, bu taraf, yanlış yere gidiyorsunuz. Bu taraf, bu taraf, bu taraftı. Orada troll var.
Ya.
Orada troll var. Ve bu tarafa indim. Ve Umut gitti Umut. Egemen Kaan mı ben mi? Kim point alacak?
Egemen inşallah sen kazanırsın.
Hop. Hop.
Ben kazanırım.
Hayır, duvar geldi önüme. No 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 no.
Ya, aferin Egemen.
No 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 no.
Aferin.
Ya bunlar birlik olmuşlar. Haksızlık bu, haksızlık. Bunlar birlik olmuş. Bunlar birlik olmuşlar ya. Aa, ben niye geç geliyorum ya? Ben niye arkadan geliyorum öyle? Hop buradan. Hop şuradan kestirmeden gideyim ve ben de geldim oraya.
Ben ilk önce ben geldim.
Yuhu. Evet, ilk önce sen geldin ama eşitlik. 1000 point verdi. Sen 4800'sün.
Ama eşitlik değil.
Ben 3000.
Egemen'in kazanmasına sadece 200'lük kalmış.
Evet, 200 yani 126 puan daha kazanırsa Egemen Kaan kazanacak. Ama ben hazine avcısı mı? Sürekli aşağı aşağı basacaksınız böyle. O zaman yüzüyor bak. Böyle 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 böyle. Yüzüyor yüzüyor ama elektrik. Ay şuymuş şuymuş.
Ben X'e basıyorum, X'e basıyorum. Olmuyor.
Ben de öyle yapıyorum.
Ben
Olmuyor. Niye olmuyor?
X'e basıyorum, olmuyor bende.
Bende de olmuyor. Oyun takıldı. Mavi, niye iki tane mavi var? Ben hangisiyim? Ben de değil. Ben soldakiyim. Oradakine bakıyorum.
Ben kazandım.
O mavi kimdi?
Ben kazandım.
Hayır. O mavili olan kafamı karıştırdı.
Kazandım.
Şuradaki kafamı karıştırdı. Niye senin rengin değişmiş? Ne olmuş orada ya? Bir şey oldu. Hile var. Hayır. Kabul etmiyorum.
Ege çak lütfen çak.
Hayır. Bak ciddi söylüyorum, orada ben kafam karıştı. Salla kafayı. Yo. Yo. Yo delir kudur.
Egemen çok sağ.
Bak bak bu müziğe çok güzel müzik bulacağım. Bakın hazır mısınız? Bak. Geliyor. Şimdi. Baby shark düt düt dürüt dürüt, baby shark düt düt dürüt dürüt, baby shark.
Ama yeter ama.
Şimdi de engelli parkur. Hazır mısınız?
Ya en zor ya beni en gıcık eden.
Engelli parkur. Burası çok sinir. Burası çok uyuz. Hadi bakalım. Herkes hazırı versin.
Bana uyuz bile değil. Bana bildiği bebek işi.
Bebek işi mi?
Bebeşeli adam.
Göreceğiz bakalım bebek işi mi? Hadi bakalım. Hazır versin. Umut da hazır versin. Bu arada tekrar hatırlatıyorum. Şu anda üzerimizde, oğlum şöyle dik dur. Sen de dik dur bakayım göreyim. Üzerimizde görmüş olduğunuz bunlar Mazlum tişörtleri.
Mazlum.
Sesegelstore.com açıklamada link var. Orada Salı günü 19 Ocak Salı günü satışta olacak.
Ben köşedeyim. Ben köşedeyim.
Mazlum'un <laughs> Tantunispor'un ürünleri, Tantunispor'umuzun forması falan falan.
Ekran
Mutlaka bakın. Çünkü stoklarda çok az sayıda var.
benimki çok küçük.
Ben neredeyim ya? Ben balonların oradayım.
Ya çok çok toplar var.
Sen neredesin? Ben öndeyim o zaman. Yo ben neredeyim?
Ben toplardayım.
Ben 3'te.
Çok toplar geliyor.
Evet oğlum işte çok toplar geliyor.
Ben 3'teyim.
Ben baltayı geçtim.
3'teyim ben.
Şimdi şuraya... Ay bana çok pis vurdu balta.
Ben göremiyorum topları ekranım küçük olduğu için.
Baltalar elimizde.
Y 4'teyim.
Ben topları göremiyorum ekranım küçük olduğu için.
Evet oğlum ben de baltaları göremiyorum ama geçtim baltaları.
Ya Allah'ım.
5'e gelmek üzereyim.
Şimdi dikkat. Gözü kapalı geçeceğim.
Oh yeah.
Yes geçtim. Gözü kapalı geçtim hem de. İşte bu. Ay burası çok zor.
Ben de öyle.
Burası çok zor, burası çok zor, burası çok zor.
Orası hiç çok kolay.
Evet. Hayır. Çok zor burası.
İkinci yere geldim.
Hop. Hop.
İkinci
Hemen geç.
Buradan bu tarafa.
yer bana çok iyi.
Kazık, hayır. Kazıklar.
Sadece düz gidiyorum.
Hayır sen çok hızlı geçtin oğlum.
Ben üçteyim.
No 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 kabul etmiyorum. Ben burada çok iyi. Birisi önden gidiyor. Olamaz. Ve ben arka.
5'im. Ben 5'im.
Dörtte gelmek üzereydim ya.
Yes. Yes. Geçtim 4. Yes.
5 birazcık zor arkadaşlar.
Şimdi. Şimdi. Kazıklar lütfen. Sakinim. Kazıklar lütfen.
Zor bile değil, zor bile değil be.
Hayır. Ya kazıklara şey yaptım.
Hah, ben dörtteyim.
Çekil çekil çekil. O kim o?
Kazıklar el kolu.
Ay kazıklar çok zor.
Ya ben öldüm dörtte.
Ve 5. 5. 5 değil. 5. Aa birisi bitiriyor. Umut bitirdi. Yes.
Ya nasıl ya?
Helal olsun.
Ekran küçük olduğu için yapamadım.
<laughs> Evet. Umut bir de ilk defa oynuyor. O yüzden tebrik ediyorum Umut'u. Aferin Umut'a. Bu turu da Umut alıyor. Bir tane daha yapalım. Ama bu sefer var ya.
Yine
Ben kazanacağım.
Acımayacağım.
Ben kazanacağım.
Acımayacağım size.
Hep de benimki köşe.
Evet, küçük.
Evet.
Çok kolay.
Bahaneler bahaneler Egemen Kaan'dan sürekli bıdı bıdılar. O <laughs> nasıl vurdu o balta bana öyle? Baltalar elimize. Dedeyim ben, çekilin. Hop.
Ama ben
Dede balta. Dedeye vurma bana. O aferin.
ölürüm. Oh.
İki. İkinci turdayım.
Ben de ikinci turdayım.
Hop dikkat. Hop.
Ben de.
Buna düz gitmeliyim sadece.
Ya ay hayır.
Öyle.
Hayır ya sen nasıl geçtin oğlum
Yes.
Ben üçteyim.
ya? No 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 kabul etmiyorum. Hop gidiyorum. Değme balta.
Kabul edilir.
Değme balta. Biz Umut'la beraber gidiyoruz. Gidiyoruz Umut'la beraber. Hayır bana vurdu. <laughs> Bana vurdu, sen de geçtin.
Yes. Üçteyim.
Kabul etmiyorum. O balta niye sana değil de bana vurdu? Aa çok kızdım.
Egemen aferin sana da.
No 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 no.
Egemen sana çok büyük aferin.
Geliyorum. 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 Hayır hayır öyle bir şey yok. Hile yok. Hile yok. Cheat yok, bana vurdu. <laughs> Hayır hayır. Hile yapıyorlar. Hile yapıyorlar. Herkes kendi gamepad'ine lütfen. Hop.
Babam 2'de mi?
Hayır hayır.
Babam 2'de mi?
Tamam ben çok gerideyim zaten ya. Ben çok gerideyim. Hayır bitirme.
Ben 5'teyim.
5 5. No no. Yılların parti panikçisi olarak. Evet iyi gidiyorum, iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. Geçtim 3.
Benim olduğum yer birazcık zor. Yani çok zor.
Uzun ince bir yoldayım.
Çünkü bu hep kayıyor.
Hop. Hayır yine vurdu.
Ye dörtteyim.
Ter döküyorum şu anda. Çok terledim. Hayır ya vurmasana artık sevgili balta. Please please ya. Lütfen de ne olurdu çünkü vurmaydı lütfen de banaydı. Tamam. Dikkatli dikkatli.
Unuttum ben.
Hop. Tamam.
A neydi?
Hop. Aa, hayır. Ya ben niye buraya geçemedim sormasayım?
Ben kazandım.
Geçemezsin.
Hayır kazandı mı? Hayır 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 dur bekle bekle. <laughs>
Egemen kazanan ikimiziz.
Ama bunlar burada işbirliği yaptılar. İşbirliği yaptılar.
Sen kaybettin. Babam en noob'u bence.
<laughs> Evet. Evet, en noob benim, en pro sizsiniz. Tamam pekala. Olsun, kaybetmeyi de bilmek lazım.
No.
Kaybettim diye üzülmemek lazım. Öyle değil mi Umut'cum?
No.
Evet noob'um ben. Ne olmuş? No noob'um ama çok eğlendim. Gayet de güzeldi. Umuyorum sizlerin de hoşunuza gitmiştir sevgili gençler, sevgili çocuklar.
Tuşuna basarak.
Hop. Hoppala. Hoppalacık. Hoppala. Hoppalacık.
Ben onun üzerine ben yaptım.
Hop. Hoppalacık. Hoppalacık. Pekala. Umuyorum sevmişsinizdir.
Umut otur otur gözükmüyor.
Hoşunuza gitmiştir sevgili gençler, sevgili çocuklar. Daha fazla party panic ve benzeri videolar istiyorsanız sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz.
Oh.
Tekrar hatırlatıyorum. 19 Ocak Salı günü Mazlumumuzun tişörtleri sesegelstore.com sitemizde satışta olacak.
Oh, oh, yandan yandan.
Pekala. Tekrar yeni bir videodan yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri.
Oh.
Kalp kalbin içinde. Boink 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 boink.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.